Türkiye Rally Şampiyonası'nın altıncı yarışı olan Yeşil Bursa RALLİSİ dokuz on Eylül tarihleri arasında koşuldu. Bursa Otomobil Sporları Kulübü tarafından Orhaneli Keles yolu üzerindeki toprak özel etaplarda düzenlenen rallinin toplamı dört yüz yedi kilometreden oluştu. dört özel etabın iki günde üç kez geçildiği rallinin özel etaplarının toplamı ise yüz otuz iki kilometreydi. dokuz Eylül Cumartesi günü Gençlik ve Spor Genel Müdürü Mehmet Atalay'ın Zafer Plaza önünde verdiği startla yarışa başlayan ekipler ilk gün sekiz, ikinci günse dört özel etap geçti. elli dört ekibin start aldığı yarış zorlu zemini nedeniyle adeta lastiklerin yarışı şeklinde geçti.